Başarılı obezite operasyonu gösterdim.
Evet hocam, çok güzel olmuş.
Nasıl benim şimdi? Oldu mu? Operasyon nasıl geçti? Hocalar ilgilendi mi?
Çok ilgilendiler. Allah hepinizden razı olsun. Hiçbirimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin. Onlar da ilgilenirler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Rabbim sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Malatya hastası.
Çok, hı hı. Çok geçmiş olsun inşallah. Sağlığınıza kavuşur.
İnşallah, inşallah.
Beklerim.
Hoş geldiniz.
Nasıl bakıyorlar mı, ilgileniyorlar mı?
Çok memnun. Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
Ee, çok sevindim.
Allah eksikliğini vermesin.
Amin, amin. Ee, gelip hem bir geçmiş olsun dileyelim size. Hem de çok başarılı geçti inşallah. Bundan sonra bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok, sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyileşin, gelin. Kahve içelim inşallah.
Olur, teşekkür ederiz.
Bekleriz.
Sağ olun.
İstanbul'dan geldiniz.
Kocaeli.
Kocaeli'nden. Ha. Çok geçmiş olsun. Çok sizi yormayalım.
Az önce vizit yaptığımız hastalar morbid obezite nedeniyle kliniğimize başvurup bizim ameliyat ettiğimiz hastalarımızdı. Obezitenin önemini ben şöyle anlatayım size. Mesela şu anda bir pandemi süreci yaşıyoruz. Hepimizin gözü kulağı pandemide ve pandemiden çıkacak bir sonuçta bir aşı sonu, aşı çalışmasının sonucunda bu pandeminin kırılması için. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre bir yıl içerisinde obeziteden beklenen ölüm sayısı bir milyonun üzerinde. Pandemi yaklaşık bir yıldır sürüyor ve ölüm oranı şu anda yani toplam ölü, ölü sayısı bir milyon üç yüz bin civarında. Yıllardır süren bir pandemi yaşıyor şu anda obezite. Dünya Sağlık Örgütü'nün yine verilerine göre prevalansı yüzde otuz kadar arttı son yıllarda. Avrupa'daki yapılan çalışmalarda hipertansiyonun yüzde elli beşi, tip iki diyabetin yani insülin bağımlı olmayan diyabetin yüzde seksen beşi ve kronik iskemik kalp hastalığında yüzde otuz beş kadarı obezite ile ilişkili. Obeziteden bir pandemi olarak kabul ediyoruz biz obeziteyi. Ama şu anda tabii Covid pandemisiyle arasındaki fark orta ve uzun süreçte, yani orta ve uzun bir dönemde dünyaya etkisi çok büyük olacak. Peki herhangi bir aşı, bir tedavi gerekli midir? Hayır. Obezitede birinci amacımız mücadelede obeziteyi engellemek. Nasıl engelleyebiliriz? Artık insanların sedanter yaşamını bir kenara bırakıp daha fazla egzersiz, diyetine dikkat ederek bir yaşam değişikliği yaparak obeziteyi engelleyebiliriz. Biz hangi aşamada devreye giriyoruz? Diyetini yapmış olan, egzersize rağmen zayıflamayan hastalarda artık tedavi cerrahi tedavi olarak önümüze çıkıyor. Az önceki hastalarımızda belli bir süre diyet tedavisini, egzersizlerini yapıp ancak hiçbir şekilde kilo veremeyip yandaş hastalıklarla mücadele etmeye başlayan hastalarımızdı. Bunları halk arasında tüp mide denilen iki hastamıza da sleeve gastrektomi, kapalı yöntemle sleeve gastrektomi ameliyatı uyguladık. Hastanemizde yapılan bir obeziteyle mücadelede cerrahi tedavisinin her türlü aşaması yapılmaktadır. Tüp mide ve bypass ameliyatlarını yapmaktayız.
Obezitenin tanımı, yani herkesi ameliyat mı ediyoruz? Hayır tabii ki. Vücut kitle indeksimiz otuz beş ve üzeri ise eğer, ek hastalığımız varsa, yandaş hastalığımız varsa ya da e, morbid obezite diye tanımladığımız kırk ve üzeri olan hastalarımız ve e, egzersiz ve diyet tedavisine cevap vermediği zaman uygun bir endokrinoloji görüşü aldıktan sonra cerrahi tedaviye uygundur. Şu anda hastanemizde e, Covid'den e, ayrı olan, yani Covid'in olmadığı, Covid hastalarının olmadığı binamızda ve ameliyathanemizde bu ameliyatları gerçekleştiriyoruz. Covid sürecinde de e, mecburen diğer bir pandemi olan ve uzun orta süreçte dünyayı daha çok etkileyecek olan obeziteyle mücadelemize devam ediyoruz.